İlacın K D V'sinin yükselmesi hem Sosyal Güvenlik Kurumu'na hem bize hem vatandaşa yük getirecektir.
K D V artışı ilaçlara da yansıdı. Eczanelerde reçete ilaç K D V'si yüzde sekizden yüzde ona yükseldi. Reçetesiz ilaçlarda bu oran yüzde yirmi oldu.
Devletimizden, Maliye Bakanlığı'ndan. Fakat şaşırdık, herhalde dedik ilaç yanlışlıkla bu gruba girdi. İlaç gibi hayati öneme haiz bir ürünün mutlaka yüzde bir K D V olması gerekir diye düşünüyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla bazı ürünlere ilişkin K D V oranında güncelleme yapıldı. Tüm Eczacı İşverenler Sendikası Genel Başkanı Nurten Saydan on Temmuz'da dokuz yüz üç ilacın fiyatının arttığını belirtti. K D V artışı nedeniyle eczacılar çocuk şurupları ve antibiyotikleri temin etmekte zorlanıyor.
Bunu gelişmiş ülkeler geri ödemede olan ilaçların K D V'lerini ya sıfır yapmışlar ya da sembolik olarak bire düşürmüşlerdir. Biz bunu bekliyorduk.
K D V sisteminin değişmesi üzerine S G K sisteminde sorunlar yaşandı.
Sosyal Güvenlik Kurumu'nun fiyat düzenlemesi uzun zaman aldı. Yaklaşık bir gün boyunca Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan hizmet alamadık fiyatlar e, belirlenmediği için.
K D V oranı reçeteli ilaçlarda yüzde on, reçetesiz ilaçlarda yüzde yirmi oldu.
K D V artışı direkt e, vatandaşın e, ödediği e, ilaç miktarının e, artmasına sebep oldu.
Bu K D V artışı Türkiye'de üretilen, geri ödenen, ödenmeyen bütün ilaçlarımıza geldi. Reçeteli ilaçlarımız yüzde on oldu. Reçetesiz diğer ilaçlarımız yüzde yirmi oldu.